Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Son videolarımızda dip yapıldı mı acaba? Güzel sinyaller geliyor diye ifadeler kullandık ve ardından bir yükseliş geldi. Neler olup bitiyor acaba? Yükseliş devam edecek mi? Haftalık kapanış nasıl geldi? Tüm bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Gördüğünüz grafikte düşen trend hattı kırılmış ve yükseliş gelmiş. Çok basit arkadaşlar. Son videomuzda şu düşen trend hattını gösterdim size ve şunu anlattım. Arkadaşlar, bu kırmızının altına gitmedikçe bir problem yok. Hatta günlükte alçalan dip gelmedikçe bir problem yok ve biz yola devam edebiliriz. Şu an karşımıza ne çıkıyor direnç olarak? Şöyle baktığımda arkadaşlar beyaz çizgimiz var. doksan bir bin seviyelerinde. Nedir bu beyaz çizgi? Şöyle baktığımda geçmişte şöyle bir düşen trend hattı oluşmuştu biliyorsunuz. Ve yükselen bir trend hattı oluşmuştu. Ve bu beyaz çizgimiz doksan bir bin seviyesinde. Sarı çizgi ise doksan altı bin seviyelerini gösteriyor. Bir de mavi çizgimiz vardı. Yükselen trend. O eğim verecek arkadaşlar. Zaman geçecek, bunlara değindik. Oyalanması gerekiyordu B T C'nin. Niye? Muhtemelen üzerine atmak istemiyorlar. Ve an itibariyle o da doksan beş bine kadar eğim verdi. Yani olay basit aslında. Ee, son dibi kırmayacağız. Hepsi bu. Neresi orası? Şöyle baktığımda arkadaşlar seksen üç bin altı yüz orayı gösteriyor. Ora kırılmadıkça yola devam edeceğiz gibi geliyor bana. Gelelim diğer grafiğe. İki günlük grafik. Orada ne gösterdim size? Dedim ki arkadaşlar turuncu noktayı yaktık. Nerede yaktık? yüz iki bin dolar seviyelerinde. Herkes boğa geldi. yüz elli bin, iki yüz bini konuşurken grafik bize ne dedi? Dikkat et dedi. Turuncu nokta yakıldı dedi. Ondan beridir de turuncu şeklinde düşüşler devam ediyordu. En son videomda da biz mavi noktayı yaktık diye duyuru yaptık. Ve ne oldu ardından? Güzel bir şeyler yaşandı. Niye biz bu sinyali verdik? Çünkü geçmişte de aynı şey oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bak, bir tepe iki tepe düşüş. Düşüş esnasında turuncu noktalar vardı. Ve mavi yakıyor, yükseliş geliyor. Nereye kadar? Üst banda vurmuş ama hadi biz orta bandı hedefleyelim, pembe çizgi. Şu an pembe çizgi nereyi gösteriyor? doksan bir bin üç yüzü gösteriyor. Ve o esnada tabi alttaki osilatörde elli seviyesinin üzerine atıyor ve yükseliş devam ediyor. Şu anda da elli seviyesinin üstündeyiz.
Yani hiçbir problem yok. E, gayet de benzer bir şekilde devam ediyor. Yani doksan bir bin seviyesi burada karşımıza çıktı ve burada karşımıza çıktı. Teknik anlamda oralara gidebiliriz. Belki de daha da yukarılara gideceğiz. Onu da ilerleyen dakikalarda anlatırız. Ama önemli olan nedir? Adım adım gitmek. Bir destek kırılımı görürseniz ona göre hareket edersiniz. Gelelim diğer sinyale. Burada da geçmişte aynı hareketi yaptığını tespit ettik. Bir tepe iki tepe düşüş. Düşüş esnasında yeşil ortalamalar kırmızıyı kesiyor. Daha sonra yeşil ortalamalar yukarı eğim veriyor. Sonra yükseliş geliyor. Bir tepe iki tepe düşüş. Yeşil ortalamalar kırmızıyı kesiyordu. Daha sonra eğim veriyordu. Ondan sonra ne yapmış geçmişte? Yükselmiş. Şimdi yükselmemiz gerekiyor. Minimum olarak arkadaşlar üst ortalamayı baz alsak doksan bin yüz otuz. Geçmişte üzerine de attığını görüyoruz. Ama en azından doksan bin denemesi gelebilir diyor bu grafik. Devam edelim. Noktalı noktalı çizgili bulutlu indikatörümüz bize ne anlatıyor? Orada da şöyle bir teorimiz vardı. Bir tepe iki tepe düşüş, alt banda dokunuş, daha sonra maviyi kırış, kırmızı noktalara yükseliş. Bir tepe iki tepe düşüş, alt banttan destek, daha sonra maviyi kırış, kırmızıya yükseliş. Doğru mu? Geçmişte bunu yapmış. Peki kırmızı nokta nereyi gösteriyor? doksan iki bin üç yüz. Yani şu an bandımız genişledi. doksan bin, doksan iki bin üç yüz. Oralar artık direnç bölgeleridir. Karşımıza çıkacaktır. Ama şöyle de bir olay var. Kırmızıya geldiğinde tak diye düşmemiş geçmişte. Biraz zorlamış. O esnada kırmızı noktalarda eğim vermiş gördüğünüz gibi. Bunları da yapabilir. Ama en üstteki çizgiye varamamış ve düşmüş. Yani en üst çizgi nerede? yüz bin seviyelerinde. Normalde orayı görmemesi lazım. Aynı şey yapacaksa. Ha bir de şu var. Şu anda yüz bin seviyesinde. Yanlış oldu arkadaşlar. Yükseliş gelirken eğim vermeye başlamış. O yüzden dokunamamış. Gördünüz mü? Belki daha eğim verecek üst bant. Bakacağız. Ama üst banda dokunamadan düşmüş. Nereye? Alt banda düşmüş daha. Yani alt banda bir daha düşebilir mi? Olabilir. Geçmişte ne yaşandı? Görüyorsunuz. Orada da aynı formasyon var. Aynı psikoloji var. Orada da üst banda gittiğinde herkes FOMO. E burada da aynı şey olabilir. Değişen bir şey yok. Yani gündeme bakmayın. Gündeme bakarsanız zaten işte Trump koltuğa oturdu. Ondan sonra düşmeye başladı piyasa. Ee, çok gaza gelmemek gerekiyor. Adım adım gitmek gerekiyor.
Daha ben söyleyeceğim ne yapmamız gerektiğini. Biraz daha ilerlesin video. Daha net bir yol haritası çizeceğim. Gelelim beş günlük grafiğe. Orada da bir sinyal yakalamıştık. Neydi o? Bir tepe iki tepe alt banda düşüş, alt bandı yarış. Daha sonra bandın içinde kırmızı mum kapanışı. Ondan sonra yükseliş. Nereye kadar? Orta bandın üstüne. Üst banda varamamış gördüğünüz gibi. Bir tepe iki tepe düşüş, alt bandı yarış. Bandın içinde yeşil kapanış. Bakın orta banda giderse doksan dört bin seviyesini gösteriyor. Yani direnç bandımız genişledi. doksan bin, doksan dört bin. O bölgeler direnç bölgeleridir. Yani atıyorum orta vadeli alım satım yapıyorsan doksan binde yüzde yirmisini satarsın. Yükseldikçe yüzde yirmi yirmi şeklinde gidersin. Yani direnç bölgelerini veriyorum ben size. Alçalan dipte gelirse günlükte gereğini yaparsın. Oraya geleceğim zaten. Yani burada da orta bandımız dediğim gibi doksan dördü gösteriyor. Bir de haftalığına bakalım bu Bollinger'in. Şunu anlattık biliyorsunuz. Dibi sıyırmaya çalışan kafayı sıyırır. Niye öyle dedik? Alt bandı tüm dünya bekliyor. En acemisi bile, grafikten anlamayan bile borsalarda Bollinger'i açıyor. Ve diyor ki alt banda gelirse ben alacağım. Ne oluyor bu sefer? Geliyor, dokunmadan yükseliyor. Bir daha düşüyor, dokunmadan yükseliyor. Ve şunu söyledik arkadaşlar son videolarımızda. Ben olsam arkadaşlar alt banda dokundurtmadan yükseltirim diye ifadeler kullandım. Veya bandı deleri geçerim. Ne yaptılar? Banda dokunmadan yükseldi B T C. Şimdi orta band neresi? Oraya gidebilir mi? Olabilir. doksan dört bin beş yüzü gösteriyor arkadaşlar. Hatta bir tık üstü diyebilirim. doksan beş bin, doksan dört bin altı yüz. doksan beş demişim, kusura bakmayın. Yani bandımız genişledi. doksan bin, doksan dört bin altı yüz. Bakalım neler bekliyor. Geçmişte bir tepe iki tepe düşüş, orta bandın üzerine bile atış. Bunu görmüşüz. Yani orta banda bile gitse doksan dörtleri gösteriyor. Peki gelecek mi? Zaman gösterecek. Nasıl hareket edeceğiz? Onu da az sonra anlatacağım. Gelelim günlüğe. Günlükte de şunu söylemiştik. Arkadaşlar hareketli ortalamalarımız var. Bir tepe iki tepe düşüş. iki yüz günlük ortalamanın altında gün kapanışları. Arda arda denemeler. Daha sonra üstünde kapanış. En üst ortalamaya yükseliş. Hatta üzerine bile atmış. Gelelim günümüze. Bir tepe iki tepe düşüş. iki yüz günlük ortalamanın altında kapanış. Defalarca deneme. Daha sonra üzerinde günlük kapanış. Ondan sonra ne yapmış geçmişte? En üst ortalamaya gitmiş. En üst ortalama nerede? Şöyle baktığımda doksan dört bin altı yüz yedi yüz bandını gösteriyor. Şu ana kadar doksan dört bin altı yüze kadar getirdim işi. Peki arkadaşlar, Şuralar direnç midir? Evet dirençtir. Mesela M A ellimiz doksan bin seviyelerini gösteriyor. Oralar direnç. Geçmişte ciddiye aldı mı bunları? Bakalım. Şöyle baktığımda arkadaşlar direktman sert bir şekilde düzeltme yapmadan, fazla düzeltme yapmadan en üst ortalamaya gitmiş. Yani bu ne anlama gelir? Fazla düzeltme yapmadan doksan dört bin anlamına geliyor. Bakalım neler olacak? Gerçekten de öyle şeyler göreceğiz mi, görmeyeceğiz mi? Tamam, gelelim şimdi yol haritamıza. Öncelikle bir parçasını anlatacağım. Daha sonra hepsini birleştireceğim. Şu an yol ne diyor bize? Yolda yürüyoruz ve bir trend var önümüzde. Tepeler ve dipler yükseliyor günlük grafikte. Ne yapmamız lazım? Düşmek için alçalan dip. Alçalan dip gelmezse ne bekleriz? Yükseliş. Tamam. Cepte mi? Cepte. Son dibimiz nere? Bakın tek bakmamız gereken yer bura. seksen üç bin sekiz yüz. Altında günü kapatmadıkça doksan dörde kadar bile gidebiliriz diyor bu grafik. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir nokta. Bak. Bir tepe iki tepe düşüşten sonraki yükselişe değineceğiz. İyi bakın buraya. Dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Buraya kadar tamam. Sonra alçalan dip geliyor. Tabi insanlar bunu görmüyor. Görse de görmezden geliyor. Diyor ki panik yok, yüz bin dolar hayırlı uğurlu olsun. Ardından ne oluyor? Bitcoin altmış beş binden kırk dokuz bine kadar düşüyor. Son düşüşü öyle yapıyor. Daha sonra dibini yapıp ralliye giriyor zaten. Şimdi aynı şey bir daha yaşayabilir miyiz? Bunu soruyoruz ya. Evet yaşayabiliriz. Peki nasıl korunacağız? Çok basit. En tepeden zaten satamayacak kimse. Doğru mu? Teyit alacak. Alçalan dip. Yani günümüze geldiğimizde tatlı tatlı yükseliyoruz. Alçalan dibi gördük mü o zaman büyük düşüş gelebilir moduna gireceğiz. Bu kadar basit. Anlaşıldığını düşünüyorum. Peki nerelere kadar giderse ondan sonra temkinli gidebiliriz. Bakın arkadaşlar. doksan binden başlıyor süreç zaten. Tamam mı? doksan binden doksan beş bine kadar tehlike bölgeleri. Öyle anlatayım size. Şimdi burada bir tepe iki tepe düşüş. Sert düşüş. O sert düşüşle birlikte kırmızı kutu yanıyor. Bir tepe iki tepe sert düşüş. O sert düşüşle birlikte kırmızı kutu yanıyor. Buraya kadar aynı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi daha sonra neler oluyor? Oraya geleyim. Kırmızı buluta kadar yükseliş.
Bu ne anlama geliyor? Kırmızı buluta gidersek arkadaşlar nereyi gösteriyor biliyor musunuz? doksan sekiz bin yedi yüzü gösteriyor. O da artık potansiyel diyebileceğimiz yer. Daha da üstüne atar mı? Rally gelebilir mi? Gelebilir tabii ki. Ama biz ne yapıyorduk? Diyelim geldi oraya. Alçalan dip. Bunları takip edeceğiz. Çok basit arkadaşlar. doksan bine kadar gidebiliyoruz. doksan sekiz bine kadar gidebiliyoruz. Değil mi? Aksın Bitcoin. Alçalan dip yapmadıkça izlemede kalırız. Ondan sonra arkadaşlar gereğini yaparız. Yani son birkaç videodur güzel sinyallerin geldiğini anlattım. Oradan yatırım yapanlar olduysa şu an bile güzel kazançlı olduğunu düşünüyorum. Güzel karda olduğunu düşünüyorum. Ee, devamını da getireceğiz ama sinyaller tersine geldiğinde millet gaz verecek, onu söyleyeyim yani. Orada gaza gelmezsen, gereğini yaparsan kazançlı çıkarsın bu işte. Tabii gönül isterdi ki yüz x yapalım ama piyasa el vermiyor buna. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada ne görüyoruz? Dip yapıldıktan sonra yükseliş. Ne kadarlık bir yükseliş? Bir bakalım. yüzde otuza yakın yüzde otuzluk bir yükseliş. Az bir şey mi bu? Değil. Yani Bitcoin yüzde otuz yapıyor. Az değil. Şimdi buluta gidersek dipten itibaren ne kadarlık bir yükseliş yapar? yüzde yirmi dokuz. Hemen hemen aynı. yüzde bir bir fark var arada. Yani aslında aynı senaryolar, aynı oranlar, her şey aynı. Psikoloji de aynı. Onu da söyleyeyim yani. Şu bölgedeki psikolojiyle şu anki psikoloji aynı. Şimdi arkadaşlar diyelim alçalan dip gelmedi. Ve bakın bura önemli. Rally geliyor ya gerçekten. Bunu nasıl anlayacağız? İsterseniz diyelim sattın alçalan dipte, tekrar yükseldi. Şöyle yeşil kutuyu yakıyor ya. He dersin, rally geliyor. Ondan sonra tekrar yatırım yaparsın. Bu kadar basit. Yani ne bekleyeceğiz? Yeşil kutuyu bekleyeceğiz. Bu kadar basit. Yol haritamız belli. Yükseliş bekliyoruz. Alçalan dip gelirse kaçıyoruz. Alçalan dip gelmedikçe izliyoruz. Nereye kadar gidebiliyoruz? doksan bin vesaire vesaire. Daha sonra arkadaşlar buluta geldi mi sıkıntı, gelip gelmeyeceği de belli değil. Oraya varmadan alçalan dip gelirse gereği yapılır. Tamam mı? Videolarımızda yol gösteriyoruz zaten. Yani şöyle anlatayım. beş yıl olmuş arkadaşlar. beş yıldır YouTube kanalım var. beş yıl. Her gün video çektim neredeyse. Sizler için elimden geleni yaptım. Tamam mı? Ee, yanıldığımız oldu mu? Evet, olmuştur illaki. Yanılgı da şu. Yani en tepeden kimse satamaz teorisi var ya. Tepeden değil düşüşten sonra satmak gibi yanılgılar olabiliyor. Ama hiçbir zaman arkadaşlar çok şiddetli bir şekilde terste kalmadım. Ve benimle milimetrik aynı hareketi yapanlar da bunu yaşamadı.
Son düşüşlerden de korunduk. Önceki düşüşlerden de korunduk. Geçen senenin videolarını izleyin arkadaşlar. Aynı, aynı. Orada da aynı şeyleri anlattık. Şimdi aynı şeyleri anlatıyoruz. Değişen bir şey yok yani. Gelelim diğerlerine. Haftalıkta rally teyit sinyallerine. Şimdi arkadaşlar e, tamam Bitcoin güzel yükseliyor böyle. Geçmişte de aynılarını yapıyordu ama gene düşüyordu, gene düşüyordu. Şimdi arkadaşlar burada M A C D'yi takip edeceğiz. Bir de alttaki osilatörü takip edeceğiz. Diyelim geldi o yükseliş ve o esnada M A C D kesti. Aynı buradaki gibi. Gördünüz mü? Ve alttaki osilatör arkadaşlar yeşili yaktı. O zaman deriz ki rally geldi, hayırlı olsun. Veya potansiyel rally diyelim. Hayırlı olsun diyebiliriz. Ama bu iki sinyal gelmedikçe ne oluyor? Bak sert yükseliyor. yüzde otuz yapıyor B T C geçen sene. Ama hala olumlu değil sinyaller, son bir dibini yapıyor. Şimdi bu son dip önemli. Niye önemli? Bitcoin yeni dip yaptığı gibi ufak altcoin'ler yerin dibine girdi orada arkadaşlar. Yerin dibine girdi. Şuradan şuraya düşüşle bazı altcoin'lerin önüne sıfır geldi. Biliyor muydunuz bunu? Yani öyle bir şey yaşanabilir. Ne kadarlık düşüş yapıyor? Bir bakalım. yüzde otuzluk düşüş yapıyor tekrardan. Yani bu sinyalleri takip edeceğiz. Olay ne biliyor musunuz? Basit. Şu grafik karşımızda. Burada ne göreceğiz? Kutuyu yakacak. Yeşil kutu. iki. M A C D al verecek. üç. Alttaki osilatör yeşile dönecek. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunları görürsek rally'yi bekleriz. Bunlar gelmedikçe bir de alçalan dip gelirse üstüne düşüş bekleriz. Yol haritamız bu şekilde arkadaşlar. Gelelim ufak altcoin'lere. Neden hareket yapmıyorlar acaba? Şimdi arkadaşlar bu others dominance, yani piyasada bir para var. O paranın yüzde sekiz nokta elli yedisi ufak altcoin'lerde. Bu grafikte yükseliş görürsek ufak altcoin'ler sert yükselişler yapar. Veyahut ufak altcoin'ler gittiği için bu grafik yükseliyordur. Fark etmez. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar hesabı önemli değil. Önemli olan buradaki sinyaller. Çünkü buradaki sinyaller olumluya dönerse o zaman deriz ki altcoin'ler yükselecek, others'ı yükseltecek misal. Veya sen şöyle de sinyalleri others yükselecek, altcoin'ler yükselecek. Ya önemli değil. Yani bazı insanlar her şeyde bir şey arıyor, eleştiri arıyor ya, saçma. Dediğim gibi yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar hesabı. Neyse arkadaşlar. Ufak altcoin'lerin gitmesi için ne olması lazım? Yükselen tepe. Son tepe çok mu uzakta? Hayır arkadaşlar, hemen üstümüzde. Nerede? yüzde sekiz nokta altmış dört. Şu an yüzde sekiz nokta elli yedideyiz. Alt tarafı haftayı üstünde kapatacak. Yükselen tepeyi yapacak. Şu turuncuyu altına alacak. Ondan sonra ufak altcoin'lerde de güzel şeyler gelebilir. Peki yükselen tepe gelmezse Problem midir? Evet problemdir. O zaman Bitcoin tek tabanca yapacak o hareketi. Ufak altcoin'ler fazla bir şey yapmayacak. Daha sonra Bitcoin son düşüşünü yapacak. Ufak altcoin'leri yerin dibine sokacak gibi senaryolar çizebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada tepeden beridir turuncu noktalarla gidiyoruz. İlk defa bugün dokunduk turuncu noktaya gördüğünüz gibi. Şimdi ilk denemesi bu. İlk denemesinde kırabilir mi? Tabii can istese kırar. Ama biz geçen seneye bakalım. Şöyle o geçen seneye benzetiyoruz ya mevzuyu. Bir tepe iki tepe düşüş. İşte o bölgelerde arkadaşlar turuncuya her vurduğunda düşüyor. Bir daha vuruyor, bir daha düşüyor. Gördünüz mü? E şu anda da turuncuya vurduk ve yükselen tepe yapamadık hala. Yapamadık. Yani ufak altcoin'ler uzaya çıkacak diye düşünüyorsan tamam şöyle destekleyebilirim. Yükselen tepe gelirse. O zaman mega rally mi gelir? Hayır arkadaşlar. O onun sinyali değildir. Ama orta vadeli güzel yükselişlerin mesajını verir. Mesela nereye gidebilir? Şöyle daralan bir üçgen var. Şunu yapabilir belki de. Şöyle gider. Onun bir retestini yapabilir. Bu esnada da çok güzel hareketler olur altcoin'lerde. Daha sonra belki şöyle bir şey yapacak. Onu zaman gösterecek. Neyse. Gelelim diğerine. Tether dominans. Buna bir ay önce değinmiştik hatırlarsanız. Şunu söyledik. Arkadaşlar haftalıkta son ortalama var. Oraya iğne gelmedi. Oraya iğne gelirse Bitcoin'de dip sinyalleri de gelirse aynı anda o zaman Bitcoin yükselişe geçer. Ve burada işlem tamam arkadaşlar. Ben baktım bütün zaman dilimlerine baktım, her şey test edilmiş mi? Bir tanesini edilmemiş. Az sonra geleceğim oraya. Hatta direkt e, göstereyim. Hangisiydi o? İki haftalık da ya iki ya üç haftalık. Üç haftalık. Evet, üç haftalık grafik. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse. Haftalıkta vurmamışız. E, vurmuşuz son ortalamaya. üç haftalıkta vurmamışız arkadaşlar. Şöyle. Vurabilir miyiz? Evet vurabiliriz. E, Bitcoin nasıl yükselecek o zaman? Bilmeyenler için bu Tether dominans grafiği artarsa kriptolar çöker. Bu grafik düşerse kriptolar yukarı gider. Öyle düşünün yani. Neyse senaryo ne olabilir? Gider mi oraya? Olabilir tabii ki. Ama öncesinde şunu yapabilir. Bitcoin o yükselişini yapar. Tether dominans en alttaki ortalamaya gelir. yüzde dört yetmiş bölgesine. Bir yerde dibini yapar. Daha sonra Bitcoin tepeyi yapar. Sonra tablo tersine döner. Tether dominansında son bir yükselişini yapıp son ortalamaya gider. Bitcoin'de o son düşüşünü yapabilir. Mantıklı mı? Mantıklı. <clears throat> Ama Ramço haftalıkta test etmiş zaten, yetmez mi? Yeter. Ama biz ihtimallere bakıyoruz. Şöyle de bir ihtimal var çünkü. Az önceki Tether dominansıydı. U S D T dominans. Bu da U S D C dominans.
Şöyle. Bakın bunun da hakimiyeti var piyasada. yüzde iki nokta yirmi bir. <clears throat> Burada da düzeltme sinyalleri gelmiş. Buradaki problem şu. Haftalıkta son ortalama test edilmemiş burada. Gördünüz mü? Yani şunu yapamaz mı? Düşüşü bitirip tekrar yükselip son ortalamaya gidemez mi? Gidebilir tabii ki arkadaşlar. Gidebilir. Dolayısıyla çok dikkatli olacağız. Senaryoları çizdik gördüğünüz gibi. Son senaryoya da geleyim. Her şey olup bittikten sonra Tether dominansına bakacağız. Şöyle iki aylığa gideyim. Karşımıza şu grafik çıkıyor arkadaşlar. Bu da ne anlatıyor? Bir ihtimal diyor. Bitcoin o son dibini yaparken diyor, oraya dip olacak ve Bitcoin bir daha bir ralliye girecek. Ve bu U S D C dominansı alttaki ortalamaya kadar, kadar düşecek. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu olabilir mi? Olabilir tabii ki. Öyle bir durumda Bitcoin yeni rekorlara doğru koşar. Ama adım adım gidilecek. O son düşüş gelir mi gelmez mi net değil. Alçalan dipler takip edilecek. Ona göre gereken yapılacak. Neyse. Toparlıyoruz. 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 Şimdi arkadaşlar geçmişe indik, geleceğe baktık, her şeye baktık, parçaları birleştirdik ve bir sonuç ortaya çıktı. Nasıl bir sonuç çıktı ortaya? Bitcoin'de bir yükseliş var ve bunun devamı gelebilir. Nereye gelebiliyor? doksan bin ile doksan dört bin bölgeleri şu an hedef gibi duruyor. Bir ihtimal doksan sekiz bölgesine de gidebiliriz. Hani kırmızı bulutta gördük ya hani. Oraya doğru gidebiliriz arkadaşlar. Ama önemli olan nedir? O yükseliş esnasında günlük grafiği takip ede ede gidiyoruz. Alçalan dipler gelmedikçe korkmuyoruz. Belki de hiç yükselmeyecek, direkt alçalan dip yapacak, yeni dibi yapacak. Bilmiyoruz. Ama sinyaller diyor ki yükseliş devam edecek. Sıkıntı yok diyor. Alçalan dip gelmedikçe panik yapma, bekle diyor. Şimdi arkadaşlar geçmişte de aynı senaryolar yaşandı. Aynı dalgalar yapıldı ve sürü psikolojisi mi diyelim, fenomen psikolojisi mi diyelim, hepsi aynıydı. Orada da o yükseliş geldiğinde yüz bin hayırlı olsun dendi. Bu defa da arkadaşlar rally hayırlı olsun deniyor. O dönemde de yüz x'lik sepetler paylaşıldı. Bu dönemde de yüz x'lik sepetler paylaşılıyor. Peki mantıklı olan ne burada? Orta vadeli olumlu olabilirsin. Ama teyit gelmeden boğa hayırlı olsun dememek gerekiyor. Bunu dersen o zaman yara alabilirsin.
Geçmişte yara alanlar oldu. Siz de yara almayın arkadaşlar. Basit yükselişi izleyeceğiz. Alçalan dip geldi mi kim ne derse desin ona göre gereğini yapacağız. Ha, sattıktan sonra düşmüyor mu? Hiç problem değil, izlemeye devam edersin. Haftalıkta bahsettiğim o yeşil kutu yanarsa, M A C D keserse, diğer osilatörler de al sinyali verirse oradan tekrar giriş yapılır. Bu kadar basit. Ne treni kaçırmış olun, ne dışarıda kalmış olun, ne tehlikeye girmiş olun. Genelde açgözlü insanlar kendini tehlikeye atar. Basitinden Bollinger alt bandına dokunacak alacağım diyenler dokunmadan yükseldiğini gördü şu an. Hala da belki alt bandı bekliyorlar. Belki de gelmeyecek o alt band ve ondan ötürü yükselişi kaçıracaklar. Daha sonra yükseliş geldiğinde de gaza gelecekler. Tepeden girecekler. Ardından belki o düşüş gelecek ve o düşüşe yakalanacaklar. Yani bu psikoloji böyle işliyor. Piyasayı yönetenler insanları bildiği için ona göre hamleler yapıyor. Biz de onların beynine girip kafasındaki planı çözmeye çalışıyoruz. Bu kadar basit. Yani arkadaşlar tok gözlüysen güzel paralar kazanabilirsin bu piyasada. Aç gözlüysen çok para kazanamazsın, hatta her şeyini kaybedebilirsin. Problem nedir? Birçok insan boğa gelecek diye yatırım yapıyor ve bir daha satmıyor. Zarar kes yapmıyor. Ondan sonra terste bekliyor. Aradan yıllar falan geçiyor. Hiçbir şey kazanamıyor. Yani hep boğa beklentisi yüzünden yüz x yapacağız, elli x yapacağız, hadi on x yapacağız beklentisi yüzünden insanlar zarar ediyor. Ama böyle kısa vadeli alım satımlar yapan, orta vadeli alım satımlar yapan, rally beklemeden ilerleyen insanlar düzenli olarak para kazanıyor bu piyasada. Yani tercihini yapman lazım. Düzenli para mı kazanmak istiyorsun, yoksa ben şansımı deneyeceğim, tek vurgunluk işe gireceğim, o işte batarsa batsın mı diyeceğim. Yani bunları önceden planlayıp girmen lazım piyasaya. Ben kendim rüzgara göre hareket ederim. Piyasa ne durumdaysa ona göre hareket ederim. Şu an benim piyasada gördüğüm orta vadeli güzel şeyler yaşıyoruz veya yaşayacağız hala. Ama ilerisi için bazı problemler var. O yüzden ben de ona göre hareket ederim. İlerisi için problemler ortadan kalktığında daha uzun vadeli bir yatırıma yönelirim. Ama o sinyaller gelmedikçe de vurup kaçar giderim arkadaşlar. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşır. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı Olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil, korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada, Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas, her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil, korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada, Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.
Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler vermez taviz, dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o, terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır, satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar, düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır dinleriz onu, gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.